Herkes Zühtü Paşa'nın kaçtığını konuşuyor hünkârım. Jön Türk muhalefeti Osmanlı Sultanı'na kendi paşaları dahi itimat etmiyor diye havadisler yapacaktır.
Asker! Size üç soru soracağım. Ben verdiğiniz cevaba göre ya yaşayacaksınız ya da öleceksiniz. Mısır'daki toplantıyı kim idare etti?
Rothschild.
O toplantıya katılanlardan ismini bildiklerinizi yazınız. Daha üçüncü soruyu sormadım. Kızımız nerede? Elim indiği vakit kafanızda bir kurşun patlayacak Venber Efendi.
Marsilya'da La Pia Oteli'nde 34 numarada.